Evet, üç elif ittihat etmezse, birleşmezse üç kıymeti var. Eğer sırrı adediyet ile ittihat etse yüz on bir kıymet alır. yüz on bir. dört kere dört ayrı ayrı olsa on altı kıymeti var. Eğer sırrı uhuvvet ve ittihadı maksat ve ittifakı vazife ile tevafuk edip bir çizgi üstünde omuz omuza verseler, o vakit dört bin dört yüz kırk dört dört bin dört yüz kırk dört kuvvetinde ve kıymetinde olduğu gibi hakiki sırrı ihlas ile on altı fedakar kardeşlerin kıymet ve kuvve-i maneviyesi dört binden geçtiğine pek çok vukuat-ı tarihiye, tarihi vakalar, hadiseler şehadet ediyor. Şehadet ediyor dedik. Bu sırrın sırrı şudur ki, bu sırrın sırrı şudur ki, hakiki ve samimi bir ittifakta her bir fert sair kardeşlerinin, sair kardeşlerinin gözüyle de bakabilir ve kulaklarıyla da işitebilir. Güya on hakiki müttehit adamın her biri, müttehit ittihad eden demek, yirmi gözle bakıyor, on akıl ile düşünüyor, yirmi kulakla işitiyor, yirmi el ile çalışıyor bir tarzda manevi kıymeti ve kuvvetleri vardır. Haşiye. Evet, haşiye dipnot okuyalım. Haşiye. Evet, sırrı ihlas ile samimi tesanüt ve ittihat hadsiz menfaate medar olduğu gibi korkulara, hatta ölüme, ölüme karşı da en mühim bir siper ve bir nokta-i istinattır. Çünkü ölüm gelse bir ruhu alır. Sırrı uhuvveti hakikiye ile sırrı uhuvveti hakikiye ile hakiki kardeşlik sırrı, rızayı ilahi yolunda, ahirete müteallik işlerde, ahiretle alakalı işlerde, kardeşleri adedince ruhları olduğundan, kardeşleri adedince ruhları olduğundan biri ölse Diğer ruhlarım sağ kalsınlar. Zira o ruhlar her vakit sevapları bana kazandırmakla manevi bir hayatı idame ettiklerinden, manevi bir hayatı devam ettirdiklerinden ben ölmüyorum diyerek ölümü gülerek karşılar. Ve o ruhlar vasıtasıyla sevap cihetinde yaşıyorum, yalnız günah cihetinde ölüyorum der, rahatla yatar. Üçüncü düsturunuz, üçüncü düsturunuz, bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta bilmelisiniz. Evet, kuvvet haktadır ve ihlastadır. Haksızların kuvveti dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Evet, kuvvet hakta ve ihlasta olduğuna bir delil şu hizmetimizdir. Bu hizmetimizde bir parça ihlas bu davayı ispat eder ve kendi kendine delil olur. Çünkü yirmi seneden fazla kendi memleketimde ve İstanbul'da ettiğimiz hizmet-i ilmiye ve diniyeye mukabil burada sizinle yedi sekiz senede yüz derece fazla edildi. Halbuki kendi memleketimde ve İstanbul'da burada benimle çalışan kardeşlerimden yüz belki bin derece fazla yardımcılarım varken burada ben yalnız, kimsesiz, garip, yarım ümmi, yarım ümmi, ümmi okuma yazması olmayan demek. Üstad Bediüzzaman Hazretleri tabii ki okuması var ama yazma noktasında çok zorlanarak yazıyor. Allah'ın bir hikmeti olarak. O yüzden yarım ümmi diyor. Yarım ümmi, insafsız memurların terassudat ve tazikatları ve tazikatları altında altında yedi sekiz sene sizinle ettiğim hizmette eski hizmetten yüz derece fazla muvaffakiyeti gösteren manevi kuvvet sizlerdeki ihlastan geldiğine kat'iyen şüphem kalmadı. Hem itiraf ediyorum ki samimi ihlasınızla şan ve şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan beni bir derece kurtardınız. İnşallah tam ihlasa, tam ihlasa muvaffak olursunuz. Beni de tam ihlasa sokarsınız.
Bilirsiniz ki, bilirsiniz ki Hazreti Ali radıyallahu anh o mucizevari kerametiyle ve Hazreti Gavs-ı Azam, Abdülkadir Geylani Hazretleri, Hazreti Gavs-ı Azam o harika kerameti gaybiyesiyle sizlere bu sırrı ihlasa binaen iltifat ediyorlar ve himayetkârane teselli verip, yani himayet koruyarak teselli verip hizmetinizi manen, manevi olarak alkışlıyorlar. Evet, hiç şüphe etmeyiniz ki onların bu teveccühleri ihlasa binaen gelir. Eğer bilerek bu ihlası kırsanız onların tokadını yersiniz. onuncu lem'adaki şefkat tokatlarını tahattur ediniz, hatırlayınız. Böyle manevi kahramanları arkanızda zahir, zahir dayanak, destek alınacak bir nokta zahir, arkanızda zahir, başınızda üstad bulmak isterseniz ve yu'thirûne alâ enfusihim sırrıyla ihlası tammı kazanınız. Yani onlar ki nefislerini, kardeşlerinin nefislerini kendi nefislerine tercih ederler. Başkalarını kendi nefislerine tercih ederler. Ve yu'thirûne alâ enfusihim sırrıyla ihlas-ı tammı, tam ihlası kazanınız. Kardeşlerinizin nefislerini nefsinize şerefte, makamda, teveccühte, hatta menfaat-i maddiye gibi nefsin hoşuna giden şeylerde tercih ediniz. Hatta en latif ve güzel bir hakikati imaniyeyi muhtaç bir mümine bildirmek ki en masumane, en masumane zararsız bir menfaattir. Mümkünse nefsinize bir hodgamlık gelmemek için istemeyen bir arkadaşla yaptırması hoşunuza gitsin. Eğer ben sevap kazanayım, bu güzel meseleyi ben söyleyeyim arzunuz varsa, çendan, çendan onda bir günah ve zarar yoktur. Çendan gerçi anlamında. Çendan onda bir günah ve zarar yoktur. Fakat mabeyninizdeki, aranızdaki sırr ihlasa zarar gelebilir. Dördüncü düsturunuz. Kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir. Yani şükrederek övünmektir. Ehli tasavvufun mabeyninde arasında fenafi şeyh, şeyhte fani olmak, fenafir rusul, Resul'de fani olmak ıstılahatı var.
Ben sofi değilim. Fakat onların bu düsturu bizim mesleğimizde fenafil ihvan suretinde, yani ihvan kardeşler, kardeşlerde fani olmak suretinde güzel bir düsturdur. Kardeşler arasında buna tefani denilir. Yani birbirinde fani olmaktır. Yani kendi hissiyat-ı nefsaniyesini unutup kardeşlerinin meziyat, meziyetleri ve hissiyatıyla fikren yaşamaktır. Zaten mesleğimizin esası uhuvvettir, kardeşliktir. Peder ile evlat, şeyh ile mürit mabeynindeki vasıta değildir. Belki hakiki kardeşlik vasıtalarıdır. Olsa olsa bir üstatlık ortaya girer. Mesleğimiz haliliye olduğu için meşrebimiz hıllettir. Hıllet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civanmert kardeş olmak iktiza eder. Bu hılletin üssül esası, üssül esası yani ana esası samimi ihlastır. Samimi ihlası kıran adam bu hılletin en yüksek kulesinin başından sükut eder, yani düşer. Gayet derin bir çukura düşmek ihtimali var. Ortada tutunacak yer bulamaz. Evet, yol iki görünüyor. Cadde-i Kübra-i Kur'aniye olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar bize düşman olan dinsizlik kuvvetine bilmeyerek yardım etmek ihtimali var. İnşallah Risale-i Nur yoluyla Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın daire-i kutsiyesine girenler daima nura, ihlasa, imana kuvvet verecekler ve öyle çukurlara sükut etmeyeceklerdir.